Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Güzellik Hizmetleri Alan Öğretmeni Sevgi Arslan Özgür. Alanımızı size daha iyi tanıtabilmek için buradayım. Güzellik hizmetleri alanı, insanoğlunun var olduğu günden günümüz modern topluluğuna kadar uzanan ve dünyada tek bir insan kalana kadar devam edecek olan bir meslektir. Güzellik, estetik insanlar için bir lüks değil, ciddi bir ihtiyaçtır. Dünyanın yaşadığı olumsuz koşullar ve ekonomik sıkıntılar bu ihtiyaca engel olamamıştır. İşte bu ihtiyaç güzellik sektörünün her geçen gün büyümesine ve hızla gelişmesine sebep olmuştur. Bu da sektörümüzün istihdam ihtiyacını ön plana çıkarmıştır. Yani alanımızdan mezun olan öğrencilerimiz nitelikli birey özellikleri ile sektörde yüksek istihdam sağlayacak ve dolayısıyla işsiz kalma olasılıkları olmayacaktır. Alanımız saç bakım, cilt bakım, el ayak bakımı, tırnak, masaj ve makyaj uygulamaları konularında en güncel bilgileri öğrencilerimizle buluştururken uygulama dersleri ile de desteklemektedir. En güncel diyorum çünkü bizim alanımız sürekli değişen, gelişen ve hiç durmadan ilerleyen bir meslektir. Bu mesleği aşk ile yapacak olan öğrencilerimiz sadece okulda değil, mesleğin içerisinde bulunduğu sürece bilimsel, teknolojik gelişmeleri takip ederek ömür boyu kendilerini geliştirmeye devam edeceklerdir. Okul eğitimi boyunca öğrencilerimizin gerek on ikinci sınıfta işletmelerde beceri eğitiminde olsun, gerekse dokuz, on ve on birinci sınıflarda olsun sektör temsilcileriyle sık sık bir araya gelerek sektörü tanıyacaklar, uzmanlaşmak istedikleri alanlarda kendi ilgi ve yeteneklerini daha çabuk kavrayacak ve direkt harekete geçirebileceklerdir. Okulumuz güzellik hizmetleri alanından mezun olan öğrencilerimiz saç tasarım merkezlerinde, güzellik merkezlerinde, el ayak bakım merkezlerinde, tırnak tasarım merkezlerinde, artistik plastik ve makyaj, sahne objektif makyaj eğitimleriyle sinema, televizyon ve tiyatrolarda, spa merkezlerimizde, güzellik okullarında, kozmetik mağazaları ve fabrikalarında çalışma imkanı bulabilirlerken mezun olduktan sonra iş yeri açma belgeleri olacağından kişisel merkezlerini de açabilirler. Usta öğreticilik belgeleriyle birlikte kurslarda eğitmenlik de yapabilecekler. Ayrıca alandan mezun olan öğrencilerimiz Europass belgesine de sahip olacaklardır. Alanımızın iki yıllık ön lisans programı ülkemizin birçok ilinde bulunmakla beraber ilimiz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde de bulunmaktadır. Bu da bize çok büyük bir avantaj sağlamaktadır. Güzellik hizmetleri alanı yelpazesi çok geniş bir alandır. Her bir öğrencimiz ilgi ve yeteneklerine bağlı olarak uzmanlaşmak istediği dalı seçerek bu dalda ilerler. İlerledikçe kendi yelpazesini genişletir ve hem maddi hem manevi ciddi kazançlar sağlayabilirler. Bu alanda ileri teknolojik cihazlar ile çalışıp çok iyi paralar da kazanılabilir. Bir makas, bir tarak, bir koltuk ile de çok iyi kazançlar elde edebiliriz. Önemli olan mesleği sevmek ve sürekli ilerlemektir. Tokat Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Güzellik Hizmetleri alanı olarak bu alana gönül vermiş bütün öğrencilerimizi bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve güzellikle kalın. Hoşça kalın.